Merhaba değerli takipçilerim. Kanalımıza hoş geldiniz. Galatasaray son dakika transfer haberlerini ilk siz duymak istiyorsanız, abone olup bildirimleri açmanız yeterli. Sarı Kırmızılılar, son iki sezonda yaşadığı iki şampiyonluk mutluluğunun ardından, şimdi de hedef Avrupa'da başarı yakalamak. Aslan, bu doğrultuda, yeni sezon öncesi kadro planlamalarını titiz bir çalışma ile yürütüyor. Teknik direktör Okan Buruk'un raporu doğrultusunda, kadroya önemli yıldızların katılması için yoğun bir mesai harcanıyor. Diğer yandan Cimbom'da, takımdan ayrılacak isimler de gündemi meşgul ediyor. Bu anlamda, geleceği büyük merak konusu haline gelen isimlerden birisi de Victor Nelsson. Geçen sezon ayrılığın kıyısından dönen Danimarkalı savunmacı, Galatasaray'da mutlu olduğunu ifade etti. 25 yaşındaki yıldız futbolcu, kısa süre içinde yeni sözleşme imzalayacak. Sarı Kırmızılı takıma, 2021'in yaz transfer döneminde katılan Nelsson, bu dönemde yaşanan başarılarda büyük pay sahibi oldu. Tecrübeli futbolcu, sarı kırmızılı forma ile, iki Süper Lig şampiyonluğu ve bir Süper Kupa kazanmanın sevincini yaşadı. Galatasaray iddialı bir kadro için transfer çalışmalarını sürdürüyor. Aslan, öncelikli olarak belirlediği mevkilere transfer yapacak. Gelecek sezon için büyük hedefler koyan Sarı Kırmızılılara, Alman devi Borussia Dortmund'un yeni teknik direktörü Nuri Şahin'den müjdeli haber geldi. Dortmund'un genç hocası Nuri Şahin, takımın birçok oyuncusunu gözden çıkardı. Alman basınında yer alan habere göre, Borussia Dortmund, takımın forvet oyuncularından Yusuf Moukoko'nun ayrılması için izin verdi. Moukoko'nun ismi bir süredir, Sarı Kırmızılılar ile anılıyordu. Bu haberin ardından, Galatasaray yönetiminin, transfer için harekete geçmesi bekleniyor. Öte yandan Galatasaray, geçtiğimiz iki sezon Fenerbahçe forması giyen ve serbest statüye geçecek olan Michy Batshuayi'yi transfer etti. 30 Haziran'da sözleşmesi bitecek Belçikalı Yıldız'ın, 1 Temmuz'dan sonra imza atarak, sezon öncesi hazırlık kampına katılması bekleniyor. Ancak, ilk transferlerini yapan Galatasaray ve Fenerbahçe, bu yaz transferde de karşı karşıya gelerek, dönemi hareketli geçirecek. Sarı lacivertli ekibin istediği bir yıldız futbolcuya, Sarı Kırmızılılar da talip oldu. Dünyaca ünlü teknik direktör Jose Mourinho'yu takımın başına getiren Fenerbahçe ile son iki sezonun şampiyonu Galatasaray hedef yükseltirken, transferde de büyük oynuyor. Kanarya, Alman ekibi Stuttgart forması giyen Serhou Guirassy için büyük uğraşlar veriyordu. Ancak, 40 milyon euro değeri olan Gineli golcünün, Aslan'ın da transfer listesine girdiği öğrenildi. Fenerbahçe, yıldız oyuncuyu ikna etmeye çalışırken, Galatasaray'ın da masaya oturacağı bildirildi. Bundesliga'da müthiş bir sezon geçiren yıldız futbolcunun, kulübüyle 2 yıl daha sözleşmesi olmasına rağmen, sözleşmesinde 20 milyon euroluk çıkış opsiyonu bulunuyor.
Bu çıkış opsiyonu bütün takımları iştahlandırıyor. Ayrıca Gineli forvete, Avrupa'nın 5 büyük ligindeki takımlardan da teklifler olduğu belirtiliyor. Bu sezon Stuttgart formasıyla 30 maça çıkan tecrübeli golcü, söz konusu karşılaşmalarda 30 gol atıp rakip fileleri havalandırdı. Yıldız golcü, her maç ortalama bir golle oynuyor. Futbol kariyerine Amili altyapısında başlayan tecrübeli futbolcu, 2023'te 9 milyon euroya Stuttgart'a transfer olmuştu. Alman ekibiyle 2026'ya kadar sözleşmesi bulunan 28 yaşındaki santrforun güncel piyasa değeri ise 40 milyon euro. Bu yaz transfer döneminde yıldızları kadrosuna katarak ses getirmek isteyen Aslan, İspanya Ligi La Liga'da geçen sezon şampiyonluğu Real Madrid'e kaptıran Barcelona'da Türk kökenli Alman yıldız İlkay Gündoğan ile ilgili alınan karar, sarı kırmızılı taraftarları heyecanlandırdı. İspanyol basınında yer alan habere göre, Barcelona'nın, finansal fair play'de yaşanan sorunlar nedeniyle, İlkay'a istediği teklif gelmesi durumunda, ayrılığa izin vermeyi düşünüyor. 33 yaşındaki orta sahadan, İspanyol devinin memnun olduğu, aldığı maaş nedeniyle böyle bir yol haritası izlenebileceği ifade edildi. Teknik direktör Okan Buruk'un kadrosunda görmek istediği deneyimli futbolcunun durumu, yönetim tarafından yakından takip edilecek. Yaşanan gelişmelerin ardından, sarı kırmızılı taraftarların sosyal medyada paylaşımlar yaptığı ve İlkay Gündoğan'ı takımda görmek istediği görüldü. Güncel verilere göre, 15 milyon euro değer biçilen İlkay Gündoğan, geride bıraktığımız sezon Barcelona formasıyla 51 maça çıkarken, 5 gol ve 14 asistlik performans sergiledi. Kariyerinde Manchester City, Borussia Dortmund, Bochum, Nürnberg ve Schalke formalarını da giyen tecrübeli futbolcunun Galatasaray'a gelmeye sıcak baktığı da gelen haberler arasında. Yeni sezonda Süper Lig'de üst üste 3. şampiyonluğu ve Avrupa'da da hedef yükselten Galatasaray, transfer çalışmalarında yoğun mesai yapıyor. Aslan'da futbolun yeni patronu İbrahim Hatipoğlu ile futbol direktörü Cenk Ergün, Almanya'da görüşmelerde bulunup detaylı bir rapor hazırladı. İki yöneticinin, Başkan Dursun Özbek ve Teknik Direktör Okan Buruk'a sunum yapacakları ve verilecek karara göre yeniden yurt dışına çıkacakları öğrenildi. Avrupa Şampiyonası'nda bazı oyuncuları yerinde takip eden ve temsilcileriyle görüşmeler yapan Cimbom'un, kupanın seyrine göre yeniden harekete geçecekleri belirtildi. Aslan'da, yeni sezon öncesi iddialı kadro planlamaları devam ediyor. Bu doğrultuda, takıma takviye girişimlerini sürdüren Sarı Kırmızılılarda, ayrılık ihtimalleri de gündemde. Bu anlamda, en dikkat çeken isimlerin başında ise Tete geliyor. İlk sezonunda beklentilerin altında kalan Tete'nin, yine de transfer piyasasındaki talipleri dikkat çekiyor. Galatasaray, Brezilyalı oyuncu için teklifler alsa da, şu ana kadar önerilen rakamlar, 7 milyon euro civarındaydı. Ancak Galatasaray yönetiminin, Tete'yi isteyen kulüplere sunduğu son şart, 14 milyon euro, artı bir sonraki satıştan %15 pay.
Bu rakamın altında gelen teklifler değerlendirmeye alınmayacak. Öte yandan, yurt dışında oyuncu izleyen Galatasaray'ın scout ekibinin, teknik direktör Okan Buruk'a, Polonya ekibi Lech Poznan'da forma giyen, 22 yaşındaki 10 numara Filip Marwinski'yi önerdiği öğrenildi. Buruk'un oyuncu hakkında detaylı bir rapor istediği bildirildi. Olumlu bir rapor gelmesi halinde, Poznan'a teklifte bulunulabileceği ifade ediliyor. Geride kalan sezonda 35 maçta sahaya çıkan Polonyalı genç yıldız, 11 gol ve 6 asistlik performans ortaya koydu. 2018'den bu yana Poznan'da forma giyen futbolcunun, kulübüyle olan sözleşmesi 2025'te sona erecek. Forvet'te de görev yapabilen Marwinski'nin güncel piyasa değeri ise 6 milyon euro. Galatasaray, kadroya katmak istediği transferleri, sezon öncesi hazırlık kampına yetiştirmek için yoğun mesai harcıyor. Sarı Kırmızılılarda öncelik, yeni sağ bek ve orta sahayı Avusturya kampına götürüp, uyum süreçlerini çabuk atlatmalarını sağlamak. Hedef böylece, hem Süper Lig'e iyi bir başlangıç yapmak, hem de Şampiyonlar Ligi'ndeki play-off turu öncesi tam anlamıyla hazır olmak. Sarı Kırmızılılar, Şampiyonlar Ligi'nde, gruplara kalma yolunda, en ufak bir risk almak ve kaza yaşamak istemiyor. Çünkü UEFA'nın, bu yılki yeni formatıyla beraber yükselttiği gelirler, Aslan'ın iştahını kabartmış durumda. Geçen sezon Şampiyonlar Ligi'nden, 35 milyon euro civarında bir gelir elde eden Cimbom, sadece lig aşamasında 8 maç oynayacak ve 36 takım arasında, son 12'ye düşmediği sürece, en az 2 maç daha oynayarak, toplam 10 maça çıkmış olacak. Bu da ayak bastı gelirleriyle birlikte Galatasaray'ın yaklaşık 50 milyon euro net kazanç elde etmesini sağlayacak. Bu doğrultuda sağ bek listesinin en üst sırasında yer alan Aaron Wan-Bissaka ve orta saha adaylarından Scott McTominay için görüşmeler sürüyor. İngiliz basınında yer alan iddiaya göre de, Aslan bu iki futbolcu için Manchester United'a 20 milyon euroluk bir teklif yapmış durumda. İngiliz kulübünün ise 25 milyon euronun altına inmediği, ancak iki kulübün anlaşmaya yakın olduğu ileri sürüldü.